Bir yanda açlık, diğer yanda obezite. Bir yanda susuzluk ve yoksulluk, diğer yanda israf ve şatafat. Afrika'daki bazı kabilelerin iletişimden yoksun olduğunu, Hindistan halkının %80'inin temiz suya ulaşamadığını biliyor musunuz? Tüketim çılgını diye tanımladığımız kişiler ise farklı duygu ve hazların peşinde. En son çıkan veya çıkacak olan iPhone'a ilk sahip olabilme adına günlerce kuyruklarda sabahlamak bu çılgınlığın örneklerinden sadece birisi. Tüketimde en önemli unsur denge nitekim. Elbette tüketeceğiz, ihtiyacımız kadar olanı hesaplı bir şekilde tüketmede problem yok. Ancak ihtiyacımızdan fazlasını tüketmekle maddi manevi birçok sıkıntı ve hastalıklara neden olacağımız gibi topluma ve yaşadığımız dünyaya da zararımızın olabileceğini unutmamalıyız. Alışveriş çılgınlığı yüzünden dünyada 820 milyondan fazla kişi açlıkla mücadele ederken 670 milyondan fazla yetişkin ve 120 milyon çocukta obezite görülüyor. Yani birileri aç yatarken diğerleri açgözlü ve bencilce tıka basa midesini doldurmakla meşgul. Dünyada israf edilen yiyecek miktarıyla milyarlarca kişi beslenebilecekken iklim koşulları nedeniyle gıdaya erişimi az olanların yanı sıra çatışma bölgelerindeki insanlar da açlık ve gıda kıtlığıyla mücadele etmeye devam ediyor. Dünya genelinde 5 yaşın altındaki 40 milyon çocuk normal kilosunun üzerinde, yani obez. Obezite ile mücadele için dünya genelinde ülkeler yıllık 2 trilyon dolar harcıyor. Kardeşlik ve paylaşma duygusuna sahip bir nesil yerine bencil ve narsist bir nesil inşa ediyoruz. Açlık çekenlerin yaklaşık 33 milyonu Afrika'daki 10 ülkede, 27 milyonu aşkını Asya'nın batısında ya da Orta Doğu'daki 7 ülke ve bölgede. 13 milyonu Asya'nın güneyinde ve güneydoğusunda, 1.1 milyonu ise Doğu Avrupa'da yaşıyor. Bu problemin en önemli nedeni ise doyumsuzluk faktörü. Şimdi olayı daha yakından ele alalım. Tüketmenin de çılgınlığı mı olurmuş kardeşim? İhtiyacım var o yüzden alıyorum. Veya var ki alıyoruz gibi bahanelerin arkasına saklanmamak lazım. Ne kadar çok şeye sahip olursak o kadar çok mutlu oluruz düşüncesi insanları zamanla mutsuzluğa sürüklüyor. Bu konuda psikolog Ayşe Yanık, çoğu zaman sahip olduklarımız yeterli gelmiyor. Yeme, içme, barınma, sağlık, giyme ve eğitim gibi temel ihtiyaçlarımızı karşılayabilsek de yeni arayışlar içine giriyoruz diye özetliyor konuyu. Aşırı yemek yiyoruz, çok alışveriş yapıyoruz ve hep daha fazlasını istiyoruz. Bu nedenle strese giriyor, çok az şeyden zevk alıyor, doyumsuz ve şikayetçi oluyoruz. Örneğin dünyada yılda 18 milyar dolar makyaj malzemelerine, 15 milyar dolar da parfüme para harcıyoruz.
Bunun nedeni içinde bulunduğumuz çağda üretimin inanılmaz boyutlara ulaşması ve ürün çeşitliliği. Yani hangisini alacağımıza karar vermekte zorlanmamız bu yüzden. Sonuçta sürekli yapılan reklamlar nedeniyle bu ürünler insanlar tarafından bir ihtiyaç olarak algılanılıyor ve maalesef tüketiliyor. Televizyonda en çok reklamın olduğu programlara dikkatlice bakacak olursanız eğer asla belgesel ya da kültür ağırlıklı bir programda aşırı reklam göremezsiniz. Ama dizilerde, yarışma programlarında, spor müsabakalarında karşınıza sıkça çıkan reklamlardan programı seyredemez hale gelirsiniz. İnsanlar her yıl yaklaşık 500 milyar doların harcandığı bu reklamlar nedeniyle kendisine sunulan hayat tarzını ve ürünleri elde edebilmek için sürü psikolojisiyle acımasız bir yarışın içine girmekte.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak, gelecek mi bakalım.
Yaş kale. Yas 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 kale.
Abi hayvanlarda hareket yok.
Limitsiz kredi kartlarımızla beraber tehlikeli bir serüvenin içine atıyoruz adeta kendimizi. Kitap okumak, doğayla ilgilenmek, tiyatro, bale, opera gibi sanatsal etkinlikler yapmak, tarihi yerleri gezmek, sergi ve kültür ağırlıklı etkinliklere katılmak yerine çocuklarımızı kirli demir alışveriş arabalarına yatırıp market market gezen, alışveriş merkezlerinde vakit dolduran bir toplum haline gelmiş durumdayız. Oysa aslında doymak az yemekten, bedenin tatmini ise ruhsal doyumdan ve her şeye sahip olma arzusundan vazgeçtiğimiz zaman gerçekleşiyor. Çoğumuzun evi gereksiz mobilyalarla, gardıroplarımız ise kullanılmayan kıyafetlerle dolu. TV'lerde gördüğümüz ünlülerin sözde moda için evlerinde 100'den fazla ayakkabı, 20'den fazla çanta sahibi olduğunu birçok kez izlemişizdir. Neden bu haldeyiz ve bu normal mi? Başta söylediğimiz gibi alışverişin daha önce hiç olmadığı kadar ulaşılabilir bir hale gelmesi bizi tüketmeye teşvik ettikçe tüketim alışkanlıklarımız da hızla değişmeye devam edecek. Neler yapabileceğimizi ve bu sorunu nasıl çözebileceğimizi tartışmadan önce yapılması gereken ilk şey bu sorunun nedenini ve nasılını tespit etmek olmalı. Nasıl oluyor da 5-10 yıl önce daha tutumlu ve temkinli alışveriş yapıyorken günümüzde daha savurgan ve doyumsuz olabiliyoruz? Öncelikle şunu kabul etmeliyiz. 21. yüzyıl her yönüyle hızlı bir şekilde akıp gidiyor ve bundan sonra da hayatımızın bu şekilde devam edeceği aşikar. Bu insanlık tarihinde daha önce görmediğimiz bir tablo. Üretim teknolojilerinden küreselleşme ve dijitalleşmeye kadar pek çok gelişme her geçen gün biraz daha artarak dünyayı şaşırtmaya devam ediyor. Önceden belli trendlerin yayılması, benimsenmesi ve tüketilmesi 10 yılları bulurken şimdi her şey günler, hatta dakikalar içinde olup bitiyor.
Hello.
Hello.
How are you?
Okay.
Bir diğer sebep ise online alışverişin hayatlarımıza girmiş olması. Black Friday çılgınlığından yıl sonu kampanyalarına kadar canımız her sıkıldığında online alışveriş platformlarında gezinmeyi sosyal bir aktivite haline getirmiş durumdayız. Ancak sorun online alışverişin kendisinde ve getirdiği kolaylıklarda değil. Online alışverişle birlikte gelen online reklam çılgınlığında. Dün şöyle bir göz gezdirdiğiniz ama almadığınız ayakkabı siz o sayfaya geri dönmeden peşinizi bırakmıyor. Facebook'ta, Instagram'da bile sürekli karşınıza çıkmaya devam ediyor. Fiyat düştü, stoklar eriyor gibi telefonumuza gelen mesajlar bizde bir an önce satın alma güdüsü oluşturuyor. İnsan türünün kısa bir tarihi kitabında geçen, tarih boyunca hiç değişmeyen kurallardan biri lüksün ihtiyaç haline gelmesi ve yeni sorumluluklara yol açmasıdır sözü, insanın tüketimle olan ilişkisini gözler önüne seriyor. Tarihin bir noktasında lüksler ihtiyaç haline geliyor ve bu ihtiyaçları karşılayabilmek için kendi omuzlarımıza yepyeni yükler ve sorumluluklar yüklüyoruz. Telefonumuz yeni iken en son nesil işlemcili olanını alabilme adına gereksiz mesai yaparak durduk yere başımıza iş açıyoruz. Yani toplumdaki tüketim çılgınlığı bir sınıf atlama ve lüks yaşama yarışına dönüşmekle kalmıyor. Hepimizin sırtına taşıyamayacağımız yükler bindiriyor. Üstelik bu yükler yalnızca bizim sırtımızı ağrıtmakla kalmıyor, gezegenimizi de mahvediyor. Zenginler varlıklarını ve yatırımlarını dikkatlice yönetirlerken, fakirler aslında ihtiyaçları olmayan arabaları ve televizyonları satın alabilmek için borca giriyorlar. Aşırı tüketimi engellemek için bireysel olarak neler yapabiliriz? Alışveriş bağımlılığı da aynı alkol, sigara ve madde bağımlılığı gibi bir bağımlılık esasında. Özellikle kadınlarda ruhsal sıkıntıyı, eş ilgisizliğini, aile problemlerini gidermeye çalışmanın en iyi yollarından biri alışveriş. Fakat eskiden ülkemizde bu kadar ürün çeşitliliği olmadığı için tüketim çılgınlığı da bu kadar gündemde değildi. Maddi durumu yeterli olan da olmayan da bir şekilde ihtiyaç dışı tüketiyor. Özellikle geliri yeterli olmayan ailelerde bu aşırı tüketim hem aile bütçesine hem de aile içi huzursuzluklara yol açıyor. Hayatımıza sinmiş bu tüketim kültürü bazen o kadar ileri gitmektedir ki günümüz insanı farkında olmadan ailesini ve çocuklarını bile tüketim nesnesi haline dönüştürebilmektedir. Anne babalar kendi tüketim alışkanlıklarının çocuklarını nasıl etkilediğini düşünmeden hareket ederseler eğer, çocuklarda da bu tüketim alışkanlığı baş gösterecektir. Çünkü çocuklar hayatı ve onun nasıl yaşayacağını anne babasını taklit ederek, onları gözlemleyerek öğrenir. Onlarla birlikte yaşadıklarını ve gördüklerini içselleştirir. Özellikle okul öncesi dönemde ailenin hayat tarzı, eğlenme ve harcama alışkanlıkları çocuğun zihnine yerleşir ve onun bir parçası haline gelir. Eğer bu dönemde aile ile birlikte geçirilen vakitler tüketim çılgınlığının yaşandığı AVM'lerde oluyorsa haliyle çocuklar elindekini paylaşmayı bilmeyen, bencil, üretmenin kıymetini bilmeden, faydalandığı şeyin zevkine eremeden tüketen bireyler haline dönüşür. Maalesef şu an bu tüketim akıntısına çocuklarımız ve bizler kapılmış durumdayız.
Kontrol mekanizmalarının gelişmemiş olması, haz öteleme noktasında zorluk çekmeleri çocukların bu akıntıya dur demelerini zorlaştırmaktadır. Anne babaların yanlış kullandıkları şefkat, çocukları tüketim kültürüne iten bir başka etkendir. Çocuğun her isteği yerine getirilmemelidir. Doğru ebeveyn olmanın çocuğunu hiçbir şeyden mahrum bırakmamak olduğunu düşünen anne babalar çocuğun isteklerini hiç bekletmeden alarak tatminsiz ve doyumsuz bir çocuk profili ortaya çıkarmaktadırlar. Şunu bilmeliyiz ki çocuklarımızın sorumluluğu bizim üzerimizdedir. Onlar hayatı, dünyayı, insanı bizler sayesinde tanımaktadır. Onların sağlıklı bireyler olmaları ve sağlıklı toplumda yaşamaları için bilinçli tüketici değil, bilinçli kullanıcı olmalarını sağlamamız gerekli. Peki çözüm ne? Öncelikle yalnızsak, tek başımıza ailemiz ile yaşıyorsak ailecek güzel bir bütçe ve tüketim planlaması yaparak bu işe başlayabiliriz. Haftalık ihtiyaçlarımızı belirleyip sonra da hep beraber bu ihtiyaçların gerçekten hangisinin gerekli ve acil olduğuna karar vermeliyiz. Örneğin evdeki eskiyen eşyaları atmak yerine farklı amaçla kullanabiliriz. Bu şekilde çocuklarımıza eskisini at, yenisini al kültürü yerine eskiyeni değerlendirme kültürü gelişecektir. Oyuncak almak yerine oyuncak yapmak, çikolata almak yerine beraber çikolata yapmak gibi. Tüketen bir toplumdan üreten bir topluma geçebilirsek tüketen değil üreten çocuklar yetiştirmiş oluruz. Annelerimizden gördüğümüz eskiyen elbiseleri bez yapmak, ekmekleri köfte yapmak gibi. Aynı şekilde bozulan oyuncakları atmak yerine önce tamir etmek faydalı olacaktır. Tamir edilemeyenleri ise çöp yerine geri dönüşüme atarak yeniden değerlendirilmesine katkı sağlayabiliriz. Çocuklarımıza bir şeyler alırken ihtiyaç kavramından yola çıkmak da iyi sonuçlar verebilir. Senin ayakkabıya değil monta ihtiyacın var, ablanın da elbiseye ihtiyacı var gibi. Yine mümkün olduğunca reklam seyretmemek ve çocuklarımıza seyrettirmemek, alışverişe çıktığımızda önce birçok mağazayı dolaşıp fiyat karşılaştırması yapmadan bir şeyler almamak önemlidir. Ayrıca bir şey almadan dolaştığımızda hem alışveriş ihtiyacımız doymaya başlayacak hem de yorulduğumuz için çok fazla ürün alma zamanımız da kalmayacaktır. En önemlisi ise bugüne kadar yaptığımız hafta sonu ve boş zaman tercihlerimizi AVM gezmek yerine kültür sanat gezileri, doğa gezileri gibi hem ruhumuza hem de cebimize daha faydalı tercihlerle değiştirerek yaşadığımız monotonluktan uzaklaşabiliriz. İnsan ne kadar az şeyle idare ederse o kadar mutlu olur, istekler, ihtiyaçlar çoğaldıkça özgürlük azalır. Sonuç olarak verdiğimiz ekonomik kararların, binlerce lira harcayarak satın aldığımız eşyaların ve tüm bu tüketim çılgınlığının psikolojimizi, toplumsal düzenimizi ve gezegenimizi nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü?